Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili ikizler, umarım keyfiniz, modunuz, sağlığınız yerindedir. Şimdi sizlerle birlikte ilişki durumunuza bakacağız. Bakalım haftanın enerjisi hangi potansiyelleri, hangi enerjileri önünüze getiriyor. Bunları görmüş olacağız inşallah. Tabii bununla birlikte sadece ilişki durumunuza değil, sizin niyetinizdeki durumlara da ışık tutması için niyet ettim. Ben ilişkiler adına yorum yapacağım ama sizler kendi niyetinizdeki sorunun cevabına da yönelik dinleyebilirsiniz. E, iş hayatınız olur, aşk hayatınız olur. Ben elimden geldiğince tabii bu konulara da değinmeye çalışacağım. Evet, şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Bakalım haftanın enerjisinde neler görünüyor. Şimdi gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bir bekleyiştesiniz. Bir süredir bekliyorsunuz. Bu bekleyiş artık size böyle stres getirmeye başlamış. Yani stresli bir duruma doğru sokmaya itiyor olarak görüyorum haftanın enerjisinde. Yedili bir vadeden beri bir şeyi, bir durumu, bir kişiyi bekliyor olabilirsiniz. E, tabii burada bir e, çaba gösterilmiş durum var. Yani sizler boş boş beklemiyorsunuz. Bir şeyler yapmışsınız, e, emek vermişsiniz, tamam mı? Bir yatırım yapmışsınız. İlişkiye olabilir, kişiye olabilir. Yani elinizden geleni yaptığınızı düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki ben e, işte elimden geleni yaptım. Yani ilişkimi kurtarmak için ya da e, işe girebilmek için ya da ne bileyim hani belli şeyleri yerine getirebilmek için, sahip olabilmek için elimden gelen her şeyi yaptım. İşte yatırım yaptım, onu yaptım, bunu yaptım ama bir türlü bir sonuç alamıyorum. E, bana göre ben her şeyi tamamladım ya da tamamlamak istiyorum. Tamamlamak için uğraşıyorum ama bir türlü sonuç alamıyorum. Olaylar bana yavaş yavaş e, ilerliyor. Yani daha doğrusu olaylar çok da ilerlemiyor. E, çok yavaşladığını hissediyorum. Sanki zaman benim için bu konuda durmuş, beni ileriye götürmüyor. Bu çaba gösterdiğim şey beni ileriye götürmüyor. Ben bir türlü sonuç alamıyorum. Olduğum yerde sayıyormuşum gibi geliyor bana ve bu durum beni gitgide böyle sanki e, modumu düşürüyor, beni sinir etmeye başlıyor, beni strese sokuyor. Sürekli böyle bu duruma taktım. E, bekliyorum ki bir sonuç alayım. Yani ben elimden geleni yaptım, daha da fazla yapacak bir şeyim yok benim dediğiniz bir e, gündeme doğru giriyorsunuz arkadaşlar. Ya da bir süredir böyle bir gündeminiz var ki bu kart kendini attı. Ben de direkt olarak aldım. Şimdi burada e, bir dönüşüm enerjisine girdiğinizde gösteriyor. Aslında diyorsunuz ki ben artık bu durumdan değişmek, dönüşmek istiyorum. Ya ben hani e, bu bekleyişin artık bitmesini istiyorum. Neyse artık ben o sonucu almak istiyorum. Yoksa ben ona göre farklı bir değişim, kendimi farklı bir değişimin içine sokacağım. Yani bu bekleyişi bitirmek için başka şeyler yapacağım diyorsunuz. Dolayısıyla burada şimdi Dönüşüm kartı geldiği için Kelebek Bakire'nin kartı bu. Dolayısıyla kelebek de değişimi temsil ediyor arkadaşlar. İlla ki hani böyle çok büyük köklü bir dönüşüm olmasına gerek yok ama sizin bu beklediğiniz durumlarla ilgili olarak bir takım değişikliklere doğru gidebileceğinizi gösteriyor kartın enerjisi. Ama merak etmeyin diyor. Yani size diyor bu durum bereket getirecek. Sanki böyle ilerlemediğinizi hissediyorsunuz ama sizin de aslında ilerleyişiniz bu şekilde oluyor. Yani siz bu değişimi yapabilin diye aslında bekletiliyorsunuz. Şimdi bazı bekleyişlerin e, bitmesi gerektiği için arkadaşlar bekletiliyor. Mesela bir şey bizim elimize ulaşmaması gerekiyorsa olabildiğince bekletiliyoruz ki artık bu durumdan sıkılıp başka bir şeyi seçelim, başka bir şeye yönelelim diye. E çünkü zaten bir şeyin olacağı varsa oluyor. Ha, şimdi bütün bekleyenleri de kapsamıyor bu söylediğim. Hani bazı bekleyişler vardır, boşadır mesela. Ama bazı bekleyişler vardır, mükafatını kat kat alırsınız beklediğiniz için, sabrettiğiniz için. E şimdi bazı arkadaşlar da artık sabretmek istemeyecekmiş gibi görünüyor burada. E, diyor ki artık tamam yani e, bu kadar bekledim, kendimi tuttum, bu konuda adım atmadım. Ama artık risk alıp bu konuda adım atmanın zamanı geldi diyor. E, burada böyle geçmişle ilgili bir bağlantı çıktı. Geçmişinizde tanıdığınız bir durumu şifalandırabilirsiniz. Geçmişinizde e, tanıdığınız kişilerle iletişime geçebilirsiniz, bir araya gelebilirsiniz ya da böyle e, yani sizi bu bekleyişe sokan, sizi böyle tıkanık enerjide hissettiren durum her neyse bunu şifalandırmak için e, geçmişten bir kişiden yardım da alabilirsiniz olarak görünüyor. Ya da bu durumu e, şifalandırmak için bir takım yollara başvurabilirsiniz. E, burada tabii ilişki için bu kart e, bir yorum yapmış ama ben yine de bunu okumak istiyorum. Diyor ki geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, geçmiş yaşam şifası, şimdi de deneyimlemen gereken çalışma, bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi. Ve sizin bu durumu şifalandırmanız gerekiyor. Çünkü e, sizin şimdi yetiştirilme şekliniz, ruhsal amacınız, hayat görüşünüz e, belki de bu şeye uygun değildi. Yani sizin kültürünüz, inanışınız, tamam mı? Yani sizin bir takım özellikleriniz ya da yetenekleriniz bu beklediğiniz, emek verip de sonuç almayı beklediğiniz şeyle belki de uygun değildi. Bu yüzden de bu durum çok tıkalı kaldı. Ama bunun dönüşmesi için ya sizin inancınızı, kültürünüzü, işte ne bileyim Bir takım ekonomik durumunuzu, eğitim hayatınızı vesaire vesaire değiştirmeniz gerekiyor. Ya da ben bunları değiştirmem diyorsanız da o zaman başka bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Yani burada ya kendi düşüncenizden fedakarlık edeceksiniz, kendi inançlarınızdan, düşüncelerinizden ya da kendi inançlarınızı, düşüncelerinizi alacaksınız. Sizi bu şekilde kabul etmeyen, istemeyen o şeyi, o durumu, o kişiyi değiştireceksiniz. Değiştireceksiniz derken de artık bunun birçok yolu var. Arkadaşlar böyle bir enerji de olabilir. Bakalım şimdi ikizler için daha neler gösterecek bu enerjiler. Evet, böyle bir basiretsiz enerjide hissediyorsunuz çünkü siz bu durumu. Evet, bir süredir böyle asılı kalmış bu durum. Yani şimdi bu bekleyişin altına tabii anlatacağım. Şu kartları da açayım. Şimdi heh, şöyle söyleyebilirim. Bir bekleyiş var dedim. Değil mi? Var. Bu beklediğiniz şeyle bir türlü sizin basiretiniz açılmamış arkadaşlar. Yani nasıl desem, hep bir karanlık bir enerjide kalmışsınız. Bu yani e, nasıl desem, mesela beklediğiniz kişi iyi bir kişidir. Siz de iyi bir kişisinizdir. Ama bir türlü yıldızınız barışmamıştır. Yani hep aranıza engeller, sürekli böyle olumsuzluklar, hani böyle bazen durduk yere böyle musibetler olur ya hani. Boğazım kesiliyor, <laughs> kusura bakmayın. Şimdi e, biraz böyle basireti kapalı bir zamanda bu ilişkiye başlamış olabilirsiniz. Ya da bir türlü yıldızınız kişiyle değil ama ilişkiyle barışmamış olabilir. Yani kişi iyi, siz iyisiniz. Ama sürekli aksilikler çıkıyor, sürekli bir olumsuzluklar çıkıyor, sürekli üçüncü dış etkenler sebebiyle bir olumsuzluklar çıkıyor olabilir. Yani ya ekonomik ya böyle e, kültürel farklılık ya böyle işte nasıl desem ya ailesi böyle problematik falan, hani e, böyle bir türlü e, işler istediğiniz gibi gitmemiş olabilir. Yani emek verdiğiniz, beklediğiniz, çabaladığınız şeyler e, ya size güven vermemiş, tamam mı? Ya sağlam bir temele oturmamış, ya bu işin içinde olumsuz bir takım e, şeyler varmış. Ya da e, dediğim gibi basiretsiz bir enerji olmuş sizin bu kişiyle, bu durumla ya da çalıştığınız yerle, artık niyetiniz her neyse.
Bir basiretsizlik enerjisi olmuş. Kendinizi böyle sanki bir yere bağlanmış da ileri gidemiyormuş gibi hissetmiş olabilirsiniz. Ee, aslında böyle çok beklemişsiniz. Yani fazlasıyla beklemişsiniz hatta. Ee, ama öyle bir durum ki e, krize sokmuş, böyle bir anda böyle çözüm yolları tıkalı kalmış. Tamam mı? Yani yaşadığınız bir durum ya da yaşayacağınız bir durum. Çünkü e, tırnak içinde belirtmek istiyorum. Her ikizler aynı anda her şeyi yaşamıyor arkadaşlar. Beni dinleyenlerin büyük çoğunluğu e, ya şimdi bunları yaşayacak ya da zaten yaşamış ya da şu anın enerjisinde, anlık enerjide bu durumun içinde. O yüzden bu üç kategoriden birine giriyorsunuz ama hangisine giriyorsunuz bunu siz daha iyi bileceksiniz. Şimdi burada krizli bir durum var. Ee, bir durum olmuş. Güvenilir olmayan, beklediğiniz şeylerden böyle sizi soğutan, e, yerinizde saydıran, tamam mı? Bir bağımlılık olabilir, bir fedakarlık olabilir, bir gerçeği öğrenmek olabilir, şüpheler olabilir. Tamam mı? Şeytan kartı, yani aklınıza her türlü şeytanlık gelebilir. Tamam mı arkadaşlar? Ee, burada hoş olmayan şeyleri temsil ettiği için bu şeytan, e, bu ilişkide artık iş ilişkisi mi, aşk ilişkisi mi, ne ilişkisi ise bir şeytanlık olmuş. Ee, bir olumsuz enerji diyelim, bir nazar değmesi diyebiliriz ya da bir güvensiz enerjisi, bir şüpheli, şaibeli, hilekar bir enerji diyebiliriz biz buna. Eğer sizin kişiyle ilgili bir sorununuz yoksa basiretsiz bir ilişki, toksik bir ilişki ya da engellerle dolu bir şey olabilir. Tamam mı bu? Şimdi bir durum yüzünden burada bir krize girmiş bir şey var. Böyle asılı kalmış bir şey. Hani çözümsüz kalmış bir şeyin içine doğru gitmiş olabilirsiniz. Bu çözümsüzlük de bir tıkanık enerji, bir suskunluk, bir soğukluk yaratmış olabilir, yaratabilir. Buna dikkat edin. Ama bu durumdan çıkacaksınız. Bakın yani bu durum bitecek. Yani her ne kadar asılı adam gelse bile buraya, bu asılı adam enerjisinden çıkacaksınız. Asılı adamın, yani bu bekleyişin, bu krizli durumun krizli olması size dönüşüm yaratacakmış. Ve bu dönüşümle birlikte de e, siz aslında daha iyi bir noktaya gelecekmişsiniz arkadaşlar. Yani nasıl desem, hani bir tartışma yaşarsınız ya da bir türlü bir konu hakkında e, ortak bir karara, bir fikre varamazsınız. İncinirsiniz, incitirsiniz o anda, tamam mı? Böyle e, bir çözüm yolu da bulunmaz. İki taraf da böyle sert sert konuşur. Haliyle ne olur? Bir durum çıkmaza girer. Çıkmaza girince ne oluyor? İki taraf da susuyor.
Susunca ne oluyor? İletişim kurmayınca ne oluyor? Öyle as, asılı bir şekilde kalıyor ilişkiler, durumlar. Yani artık her neyse böyle tıkanıyor bir anda. Ee, ama bu durumu şifalandıracaksınız arkadaşlar. Yani artık kiminle bu durumu yaşıyorsanız, kiminle e, bu sert durumları yaşıyorsanız artık bu durumu şifalandıracaksınız olarak görünüyor. Her ne kadar e, bu şeyden dolayı kendinizi geri çekmek isteseniz bile, bu şeyden dolayı incinecek olsanız bile siz daha sonra bu durumu şifalandırıyorsunuz karşılıklı olarak. E, tekrardan bir barışma enerjisi görünüyor sevgili ikizlere. Yani buraya bir kupa şövalyesi gelmiş. Yengeç, akrep, balık burcu enerjisi taşıyan bir kişi gelmiş buraya. Ee, tabii asılan adamda da yine bir balık enerjisi vardır. Şeytan kartında yani Satürn yönetimli olduğu için hani e, oğlak enerjisi vardır. E, bunun haricinde de arkadaşlar yay burcu enerjisi de var olarak görüyorum arkadaşlar. Böyle bir kişi gündeminizde olabilir. Ve burada kart size diyor ki empati kur. Biraz da onun e, bakış açısıyla bak. Farklı bakış açısıyla bakarsan bu tıkanık durum çözülecek diyor. Zaten bu kartı görüyorsak şunu anlamamız lazım. Tıkanık bir durum olacak. İki kişi de e, söylediği şeylerle e, çıkış yolunu kapatacak. Yani onun söylediği şey de bir açıdan doğru. E sizin söylediğiniz şey de bir açıdan doğru. E ne siz onun dediğine gidiyorsunuz ne o sizin dediğinize gidiyor. Sonra ne oluyor? Tüm kapılar kapanıyor. Sonra kapılar kapanınca iki kişi de şöyle bir düşünüyor değil mi? İnsan kendini bir sorguya çekiyor. Acaba ben hani nerede hani hata yaptım, neyi kaçırdım, neyin farkındalığına varamadım? Bir empati yapıyorsunuz haliyle o yalnızlık sürecinde ya da o geri çekilme sürecinde insan bir sorguluyor hani acaba ben mi yanlış yaptım, ben mi bir anda sert davrandım, hani ben mi incittim acaba vesaire ya da ben acaba çok mu ön yargılı davrandım diye düşününce işte orada bir aydınlanma meydana geliyor. İşte bu aydınlanma da onu temsil ediyor. Yani diyor ki krizli bir durum var ya da krizli bir durum olacak. Ama sonra geri çekilince şöyle bir aydınlanma yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ki ha tamam ben e, bunu yapmamışım ya ya da ben bunu yanlış anlamışım. Ya da evet aslında ben de onun yerinde olsam bunu yapardım. Hani sakin kafayla düşününce e, hani açıkçası ben de bunu böyle yapardım diyerek bir barışma yaşayacakmışsınız gibi görünüyor. Tekrardan sizin için e, bir şeyler Tekrardan bir şans geliyor. Bir yolculuğa çıkabilirsiniz bu kişiyle. Ya da eğer uzaklaşma yaşadıysanız bir araya gelebilirsiniz. Bu kişinin yolunu gözlüyor olabilirsiniz. E, dolayısıyla böyle hani tekrardan böyle bir bir araya gelme durumu olabilir. Burada taraflardan biri diğerinin yolunu gözlüyor arkadaşlar. Aranızda uzak bir mesafe olabilir. Bu durumlar yüzünden geri çekilmiş olabilirsiniz. Ee, yani o anda o durumdan kaçmak, kurtulmak istemiş olabilirsiniz ama e, tekrardan bu kişiyle bir araya geleceğinizi gösteriyor. Kartın enerjisi Kupa Şövalyemiz geldi. Kupa Şövalyemiz de sizin gönlünüzü alacak bir e, eylemde bulunacak bir kişiye işaret eder. Siz ya da karşı taraf e, tekrardan ilişkinize şans vermek için ya da durumlara tekrardan fırsat vermek için, e, iş hayatınız olur, ilişki durumunuz olur, fark etmiyor. Tekrardan bir barışma, bir araya gelme, tekrardan o yaraların sarılması, bir şeylerin şifalandırılması, e, tekrardan o samimi enerjiye doğru girme enerjisi var. Çünkü sizin aranızda e, gerçek sevgi tükenmez, ruh eşinse seninle kalır, seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor e, diyor kartın enerjisi arkadaşlar. Çünkü o sizin gerçek e, sevdiğiniz kişi, o da sizi çok seviyormuş haliyle. E, işiniz olabilir, aşkınız olabilir, hani her neyse böyle arada bir test ediliyoruz. Evren tarafından, Yaradan tarafından test ediliyoruz haliyle. Ama tekrardan bir araya geleceksiniz. Çünkü siz ya da karşı taraf bu krizli durumu, bu bekleyişi yaşadıktan sonra çok telepatik olarak çağırmış. Yani tekrardan bir arada olabilmek için e, çağırıyor olarak görünüyor sevgili ikizler. Evet, sizin için bakın nişanlanmak geldi. Tekrardan bir araya geliyorsunuz. Ama diyor ki önce kendini de sev. Yani hep hani şey yapma yani böyle tamam beklemek güzeldir. Ee, ne bileyim karşı tarafı da sevin tabii ki de ama kendiniz de göz ardı etmeyin yani kendinize de değer verin. Ee, yani siz e, o sizinleyken değerli, siz de onunlayken değerlisiniz ama kendi başınıza da tek başınıza da çok değerli insanlarsınız. E, dolayısıyla siz olmazsanız onun bir önemi kalmıyor, bir anlamı kalmıyor. O yüzden kendinizi sevin. E, bu bekleyişin sonu güzel olacak arkadaşlar. Beklediğiniz şey size doğru gelecek. Her ne kadar birbirinizi incitip yaralamış olsanız bile bu kişiyle yeniden bir çıkış yolu var. Evet, tekrardan görüşmek üzere. Abone olmayı, takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.